Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Geçelim videomuza. Fox TV ekranlarının her hafta cuma günleri ve sonrasında ise gün değişikliği yaşayan dizi cumartesi günleri yayınlanmaya başlamıştı. Final yaparak dizi biterken başrol oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel dizi setinde tanışmış ve sonrasında ilişkiye başlamışlardı. Dizinin ilk sezonunu bitmesinin ardından Maldiv tatiline giden ikili ilişkilerini biraz daha olsa açık etmişlerdi. Şimdilerde ise rahat bir şekilde ilişkilerini yaşayan ikilinin paylaştıkları o ifşa görüntüleri gündeme oturdu. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız Haberdar Ol kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.